Ne yaptığını zannediyorsun sen? Bu yaptığını aklın alıyor mu? Yakalansan ne yapacaktık?
Kaçtım işte Dila. Sevdiğim kadını özledim. Kaçtım dedim, olmaz mı?
Peki yakalansaydın ne olacaktı? Seni ömür boyu kurtaramayacaktım içeriden, bilmiyor musun?
Zaten çıkamıyorum Dila içeriden, görmüyor musun? Hiç olmazsa böyle ara sıra kaçarım, görüşürüz.
Hadi be Rıza. Hadi gel. Yakma beni Rıza, hadi.
Rıza, kaçalım buradan. Ne olur gidelim, ben artık dayanamıyorum.
Kaçalım. Bunu sen mi söylüyorsun? Dila parası. Doğru mu diyor?
Doğru duydun. Doğru duydun da ben de biliyorum yapamayacağımızı, gidemeyeceğimizi. Anneni Fatma'yı bırakamazsın Azer'in eline. Melis de var, onu da terk edemezsin.
Bütün bu olanlara Melis için katlanıyorum zaten Dila. Yoksa biraz önce o adi herife gerekeni yapmaz mıydım zannediyorsun? Melis için, annem için, kardeşim senin için dönmek zorundayım.
Doğru olan da bu.
Hapishane müdürüne söz verdim. Geç kaldım. Adam kalp krizi geçiriyordur şimdi, gideyim ben. Oh güzel aşkım.
Kız bak bakalım ne görüyor?
Sundurmanın altındalar herhalde, hiçbir şey görünmüyor ki.
Görüyor musun karı? İnsanın adı Rıza Bey olunca mapus duvarı bile engel tanımıyor.
Ben size ne diyeceğim? Belki de bu Rıza Bey Azera'yı vurmaya geldi. Belki de vurdu bile, adamın sesi bile çıkmıyor.
Yok geberseydi bir kilometreden duyulurdu böğürtüsü.
Cani, sen de gümbürtüye gitmeyesin. Meseleye dokunan yanıyor bak.
Ya bu ağzından yel alsın karı, ne biçim konuşuyorsun sen ya?
Bir şey daha diyeceğim. Ya hanım ağamı götürmeye geldiyse bu adam gözü dönmüş.
Vallahi olur mu olur ha. Bak bakayım.
Vallahi gidiyorlar.
Ağlama ne olursun. Ne olursun ağlama bir tanem.
Elimde değil.
Bak bir daha kaçarım. <laughs>
Tamam ağlamayacağım.
Hadi canım. Hadi. Hadi bir tane.
Çok şükür Rıza. Gecikince bir delilik yapmandan korktum. Hadi hemen gidelim.
Sen geç, geliyorum ben. Canım, o adi heriften uzak dur, tamam mı? Eğer mümkünse o evde kalma. Git daha evinde kal.
Sen bizi düşünme ne olur. Seni sevenleri düşün. Bir daha da böyle bir delilik yapma Rıza.
Güzel aşkım. Hadi görüşürüz. Bir tanem.
Geceyi sana yazdım, sızımı sana. Tutundum küsen sesine, tenine tutundum. Çaktım ateşi sesime, ateşi tenime. Ay aydınlık sana yandım, gülen yüzüne yandım, yanarım sana. Geceyi sana yazdım, sızımı sana. Tutundum küsen sesine, tenine tutundum. Çaktım ateşi sesime, ateşi tenime. Ay aydınlık sana yandım, gülen yüzüne yandım, yanarım sana.
İstersen yaşamayalım bu şehirde. İstanbul'a gidelim, orada yaşayalım. Yurt dışına gidelim. Dünyanın neresine istersen aşkım. Ben ölene kadar seninle yaşamak istiyorum. Hep yanındayım.
Ben de bir tek seni istiyorum Rıza. Senin olduğun her yerde yaşarım. Başka da hiçbir şey istemem.
Seni sonsuza kadar seveceğim Dila. Son nefesime kadar. Senden başka da kimseyi gözüm görmeyecek. Söz.
Ben de sana söz veriyorum. Ömrümün sonuna kadar yalnızca seni seveceğim.
Sensizim, sana koştum iklimler boyu. Uykular yanan liman, uykular haram. Bir vapur geçer dalgasında savrulan ben. Dön yürek yurduma, gurbet tenime dön, yanarım sana. Sensizim, sana koştum iklimler boyu. Uykular yanan liman, uykular haram. Bir vapur geçer dalgasında savrulan ben. Dön yürek yurduma, gurbet tenime dön, yanarım sana.
Beni seviyor musun?
Dön yürek yurduma, gurbet tenime dön, yanarım sana.
Seni sevmez miyim? Seni şu yeryüzünden, gökyüzünden,
Dön yürek yurduma, gurbet
hepsinden daha çok seviyorum.
Bazen düşünüyorum.
tenime dön, yanarım sana.
Sen yokken hayatım ne kadar boşmuş, anlamsızmış.
Ay aydınlık sana yandım, gülen yüzüne yandım, yanarım sana.
Sen gelip benim hayatımı doldurdun, anlam kazandırdın bana. Çok seviyorum seni.
Gelmeyeceksin sandım.
Davayla ilgili dedin. Gelmeme ihtimalin var mı sence?
Hoş geldin.
Fazla vaktim yok benim. Konu ne?
Fazla vaktim mi yok? Yoksa bana tahammül edecek vaktim mi?
Suat, dinliyorum. Uzatma lütfen.
Hatırlıyor musun? Okulda başımı sürekli belaya sokardım. En yakın şahidi de sendin. Sürekli arıza çıkarırdım. İnsanlar beni pek sevmezdi.
Suat, benim hikaye dinleyecek gerçekten vaktim yok. Mesele neyse onu konuşalım.
Niye başımı sürekli derde sokardın?
Niye senle ben hep kendimizi bir belanın, bir derdin içinde bulurduk biliyor musun? Çünkü sana güvenirdim hep. Bilirdim ki Dila gelip beni kurtaracak. Ne olursa olsun benimle ilgileneceğini bilirdim. Sanki, sanki başımı derde sokmazsam bir daha seni göremeyecekmişim gibi. Yalan mı?
Sadede gel desem olur mu Suat, ha?
Hiç mi düşünmedim bu çocuk niye böyle yapıyor diye? Ha? Acaba dikkatimi mi çekmek istiyor diye hiç mi düşünmedim?
Bak Suat, sen okulda da gıcıktın. Ama hiç olmazsa biraz sevimliydin. Şimdi sadece gıcıksın. Bana geçmişten nameler okuyacağına, mesele neyse onu anlat. Duydun mu beni?
Bu kadar mı tahammülün yok?
Sana fazla vaktim yok dedim.
Peki. O zaman şöyle diyeyim. Uzun lafın kısası, Rıza'yı içeriden çıkarmanın bir yolunu biliyorum diyelim. Ne dersin? İlgini çeker mi?
Söylesene ne olur.
Onu tüm suçlarından aklamanın bir yolu var.
Biliyordum. Bir yol olduğunu biliyordum.
Ama bunun için de bir şartım var benim.
Tamam.
Şartım şu. Hayatım boyunca istediğim şeyi istiyorum. Yani seni. Seni istiyorum. Sana teklifim şu. Benimle evlen. Rıza kurtulsun.
Ben doğru mu duydum? Yoksa sen benim sabrımı mı sınıyorsun?
Dila, yıllarca sabrı sınanan biri varsa o da benim. Bence sen bunun hep farkındaydın. Ama bilmezden geldin. Evet. Doğru duydun. Ben sana aşığım ve seninle evlenmek istiyorum.
Bak Suat, sen de bir an, bir an durup düşünsen bu söylediklerinin anlamsızlığının farkına varacaksın.
Dila, tam tersine. Söylediklerimin o kadar farkındayım ki. Yıllardır düşündüğüm şeyi, hissettiğim şeyi söylüyorum sana.
Beni iyi dinle, tamam mı? Biraz sonra söyleyeceklerimi bu karşımdaki yaratığa değil, eskiden tanıdığım, bildiğim, sevdiğim bir arkadaşıma söylüyorum. İçinde belki ondan bir parça kalmıştır senin. Ben bu hayatta annemi, eşimi, her şeyimi kaybettim. Sevdiğim herkesi. Omuzlarımda yüzlerce insanın sorumluluğu var. Şimdi bir de buna sevdiğim adamı kurtarmak eklendi. Yeter artık, ben çok üzüldüm. Ben çok yoruldum, anladın mı? Benim sana yapacağım bu hayattaki en büyük iyilik şu an burada bu söylediklerini unutmak olur. Başka da hiçbir şey değil. Anladın mı?
Dila, bak ben zaten o yüzden buradayım, anlıyor musun? Seni bütün bu saçmalıklardan çekip kurtarmak istiyorum. Niye beni anlamıyorsun sen?
Bırak beni. Suat, bırak beni. Suat, bırak beni! Senden böyle bir şey isteyen oldu mu ha? Sen kimsin? Kimsin sen? Bir daha benim karşıma çıkarsın. Suat, bir daha benim karşıma çıkarsan seni affetmem. Anladın mı?
Rıza'yı kurtarmanın başka yolu yok. Bunu aklına iyi koy. Bunun başka yolu yok.
Allah'ın cezası, çıldırmış. Kafayı yemiş, çıldırmış resmen. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım?
Git bakalım. Gittiğin gibi geri geleceksin. Tıpış tıpış ayağıma kadar geleceksin.
Okuldan arkadaşımızla tanış, Suat.
Hoş geldin Suat.
Hoş geldik de pek hoş bulmadık.
Suat.
Bu nasıl afra tafra arkadaşım böyle?
Suat.
Sen bu kıza nasıl konuşuyorsun lan? Kimsin sen ya?
Başından beri planı buydu. Başından beri.
Bak bu adam pek sağlam pabuç değil. Endişeleniyorum senin için. Yani yapabileceğim bir şey varsa söyle ne olur.
Merak etme. O bana bir şey yapmaz. İçin rahat olsun.
Sen öyle diyorsan öyledir.
Nasıl göremedin Dila? Burnunun dibindeki psikopatı nasıl göremedin sen?
Ne bakıyorsun lan hala?
Akıllı olacağım bundan sonra Rıza Efendi.
Oğlum akıllı olsam benim burada ne işim var? Ha?
Ne oluyor lan? Gel lan buraya. Gel lan buraya sen. Var mı lan? Var mı lan? Var mı lan? Gel buraya. Çekil lan. Dağılın.
Benim bir şeyim yok ya.
Bilirsin abi.
Lan alın şunları. Dağılın.
Ayrılın.
Rıza Bey bir şeyiniz var mı? Yok elim kesildi. Bir şey yok. Tamam. Sen iyi misin? İyiyim iyiyim ben de. Sen? Revire gidelim. Rıza Bey. Tamam. Dağılın lan siz de.
Gel.
Müdürüm Rıza Selamoğlu.
Al içeri.
Sayın Savcım. Beni özlüyorsunuz herhalde. Her gün buradasınız bakıyorum. Koğuşa da gelin. Arkadaşlarla tanıştırayım sizi, çay içeriz, sohbet ederiz. Ha?
Boş lafı bırak. Dün gece neredeydin?
Buradaydım.
Dün gece neredeydin dedim Rıza.
Allah Allah. Arkadaşlarla bağlama çalıp türkü söylüyorduk.
Ama seni dışarıda görmüşler.
Allah Allah.
Dolaşmaya çıkmışsın. Milleti rahatsız etmişsin. Öyle diyorlar. Ha? Ben de bir gelip kendim sorayım dedim. Rıza delikanlı adamdır. Böyle bir şey yaptıysa saklamaz, bana anlatır dedim. Şimdi anlat bakalım büyük delikanlı Rıza Bey. Dün gece neredeydin?
Sayın Savcım daha paralel evren ispatlanmadı. Ben aynı anda hem burada hem başka yerde nasıl olabilirim? Bir iftira atmış bana. Düşmanım çoktur. Koğuştakilere sorun gidip.
Demek senin delikanlılığın buraya kadar ha? Yediğin altın arkasında duramayacak kadar küçüldün demek. Öyle mi?
Ee, sen de haklısın. Ne demişler? Erkekliğin yüzde doksan dokuzu kaçmaktır. Kaç bakalım Rıza, kaç.
Benim bir yere kaçtığım falan yok. Son sözüm bu. Burada koğuştaydım. Git arkadaşlara sor. Fazla da Fringe izleme.
Onlara sorsam bir şey anlatmazlar. Minare kılıfına girmiş belli. İşte senin beyliğin de, delikanlılığın da böyle sahtekarlık üstüne kurulu. Ama Rıza, ama bir daha böyle bir şey olursa seni yakarım.
Ha. Sen kimi yakıyorsun? Kimi yakıyorsun lan?
Yeter Rıza, haddini bil. Nerede olduğunu unutma. Gardiyan! Çabuk mahkumu koğuşa götürün.
Bu koltuğu unutma.
Rıza, bir şey mi oldu? Ha? İyi misin?